Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere güzel bir e, taktikten bahsedeceğim. Taktiğimizin adı ilk yarı sıfır beş üst. Bu taktiğe gerçekten güveniyorum. E, fena da sayılmayacak. yüzde seksen yüzde doksan bir ortalamasıyla kazanç elde edebilirsiniz. Bilginiz olsun kasanızın durumuna göre. Her seferinde diyorum ki iddiada nereden oynadığınız hiç önemli değil. Ben Nesine'den pek oynamıyorum. Bunu her defasında söylemekten yoruldum. Genelde Betis kanalını kullanıyorum. Zaten bunu da birçok arkadaşımız biliyor. Günlük belli bir miktar üç K beş bin civarında falan oynuyorum ama genelde dediğim gibi değişiyor. Arada Nesine hesabıma da para atıp buradan da e, oynadığım oluyor. Mesela atıyorum iki yüz lira atıyorsam üç yüz dört yüz lira, üç yüz lira değil de dört yüz lira yaptığım zaman iki yüz lira kâra bile geçtiğim zaman hemen çekiyorum. Ee, yani ödemem varsa ödememi yapıyorum ya da cebime koyuyorum. Açık konuşmak gerekirse Nesine kanalında ya da bu tarz kanalları kullanıyorsanız da ve ucuz ve az miktardaki e, paranız varsa dediğim gibi belli bir miktarda kasanızı katlayıp bırakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ee, dediğim gibi ilk önce bir beğeni bekliyorum, like bekliyorum, yorum bekliyorum. Kanalımız gitgide büyüsün, belli miktarlara gelsin ki insanlar bu işlerden nasıl e, ücretsiz yararlanabilir, nasıl değerlendirebilir? Bunun hesabını, kitabını hep yapıyoruz arkadaşlar. Hep söylüyorum. Çünkü bu işlerde yok bilmem ne oldu, yok bilmem ne cartoğlu, yok curtoğlu. Milleti söğüş diye söğüşte analarını, avratlarını dümdüz küfür yiye yiye devam ediyorlar ve bu insanlar gerçekten ciddi paralar kazanıyorlar. Sizin sırtınızdan ciddi paralar kazanıyorlar. Yani V I P gruplara girmenizi tavsiye etmiyorum. Sadece bildiğiniz insanların e, V I P gruplarına girin. Yani kazandırıyor mu? Haftada atıyorum on tane yani ya da yedi gün size kupon veriyor. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane kupon verdiğini düşünsek ya da on iki tane kupon verdiğini düşün. Bu on iki tane kuponla en az dokuz on tanesi kazanması lazım ki sizin kâra geçmeniz için bilginiz olsun. Her neyse gelin konumuz. Konumuz arkadaşlar neydi? İlk yarı sıfır beş yüz. Arkadaşlar ilk yarı sıfır beş üstü beş nokta e, üzerinde olan e, özellikle beş nokta kırk da biraz riskli ama beşin üzerinde özellikle beş nokta ellinin üzerinde olan oranlarda yüzde doksan yüzde doksan beş skorlarını, bak sıfır sıfır skorlarından bahsediyorum. sıfır sıfır skorları eğer yüksekse ilk yarı sıfır beş üstü genelde fazla oluyor arkadaşlar ve genelde tutuyor. Bilginiz olsun. Mesela bir nokta kırk bir ama sıfır sıfır oranına bir bakalım arkadaşlar. Skoruna bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi beş nokta seksen, dediğim gibi beş nokta ellinin üzerinde olması lazım. Tekrar ediyorum, beş nokta ellinin üzerinde olması lazım. Eğer böyle E, oranları görürseniz ilk yarı sıfır beş üstü kesinlikle ve kesinlikle affetmeyin arkadaşlar. yüzde doksan, yüzde doksan beş e, kazanç yapıyorsunuz. Kazanç sağlıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir skora bir bakalım. Galatasaray'ın mesela beş nokta yirmi. Bu da biraz riskli geldi bana ama gene de ben Galatasaray ve Kasımpaşa'dan ilk yarı bir gol bekliyorum. Bunu da zaten kupon olarak da vermiştim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi iki tane bahisimizi şöyle bir değer yapalım. Ee, ben çok fazla bahis alma taraftarı değilim. Ee, bilginiz olsun. Bakalım oranımıza ne kadar yaptı. Çok özür dilerim. Bu düzeltmem lazım. Düzeltmem lazım hemen. Çok pardon. Dediğim gibi skor oranı çok önemlidir arkadaşlar. Skor eğer sıfır sıfır oranı beş nokta elli, altı, yedi, sekiz, on, on beş, on üç civarında görürseniz ilk yarı sıfır beş üstü kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Ee, bunu ne kadar yapalım? Şöyle yüz yirmi yüz yirmi lira basayım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, dediğim gibi bizde takatuka yok arkadaşlar. Bizde bu benim nesine kendi hesabım, bilginiz olsun. Ee, ben kazanç bekliyorum. Ee, Antalya Spor'un Hatay karşılaşmasından da ilk yarı gol bekliyorum. Ee, diğer karşılaşmasından da ilk yarı bekliyorum. Bu kesinlikle oran analizidir. Oran, bunun için detaylı bir video çekeceğim. Ee, bilginiz olsun. Şimdi hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.